Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Analitik geometriye başlamıştık. Analitik geometride nokta analitiği işliyorduk. Ee, son nokta analitiği ile ilgili son bölümümüzde gönderiyorum. Şimdi nokta analitiği üç başlığı attık. Daha önce uzunluk, oran, orta nokta bunları görmüştük arkadaşlar. Şimdi bir üçgenin ağırlık merkezi biliyorsunuz G ile gösteriliyor. Ama üçgenin ağırlık merkezi kenar ortaylarının kesişim noktasıydı. Aşağıya kenara doğru bir birim, köşeye doğru iki birim oranı vardı. Hatta iki kenar ortayın geçtiği yerden geçen üçüncü uzunluk da kenar ortay olmak zorundadır. Geometri bilgilerimizden. Şimdi bir üçgenin köşe koordinatları verilen bir üçgenin ağırlık merkezinin koordinatları köşelerinin aritmetik ortalamasıdır arkadaşlar. Köşelerinin aritmetik ortalaması. Topla üçe böl bitti. Topla üçe böl bitti. Üçgenin köşe koordinatları bilinen üçgenin alanı ise üçgenin köşe koordinatlarını sırayla bir tur yazdıktan sonra en üstteki noktayı aşağıya bir kez ilave ediyoruz. Bundan sonra yukarıdan aşağıya doğru soldan sağa çarpımlarının işaretini artı, aşağıdan yukarıya doğru çarpımların işaretini eksi. Son durumda, son durumda şunu bu duvarları mutlak değer gibi düşündüğümüzde çıkan sonucun yarısı üçgenin alanı olur. Şu anda bu e, matris determinant olayı bilinmediğinden dolayı biraz garip gelebilir arkadaşlar. Soru üzerinde açılımını daha net göreceğiz. Köşe koordinatları noktaları doğrusal olmadıklarına göre üçgenin alanı nedir demiş. Şimdi A, B, C noktaları doğrusal olmadıklarına göre arkadaşlar, eğer bunlar doğrusal olmuş olsalardı şöyle bir çizgi üzerinde olacaklardı ve üçgen oluşmazdı. Hatta bize soruyu şöyle sormuş olsaydı, bu üç nokta doğrusaldır demiş olsaydı, o zaman bildiğimiz yer kadarıyla üçgenin alanı eşittir sıfır derdik. Doğrusal olan üç nokta üçgen oluşturmaz. Ha, eğimdendir, doğrudandır. İleride bunların başka türlü çözüm yolları da var. Şimdi bu noktalar doğrusal olmadığına göre bir üçgen oluşturuyorlarmış demek ki. Şöyle düşündük.
A köşesi, B köşesi, C köşesi verilen bir üçgenin alanını bulacağız. Şimdi noktaları sırayla yazdığımızda arkadaşlar dört, bir, eksi üç, bir, K, altı, dört, bir, bir de bunun bir bölü ikisi. Dikkat ettiyseniz ben yazmaya A köşesinden değil B köşesinden başladım arkadaşlar. Neden? İçindeki sayılar pozitifti de ondan dolayı. Eğer şöyle olmuş olsaydı, içinde sıfır bulunan bir nokta olsaydı, apsis ya da ordinatı sıfır olan bir nokta olsaydı ben en başa onu yazardım. Çünkü sıfırla çarpmak daha kolay olurdu. Şimdi öyleyse bir bölü iki parantezinde yukarıdan aşağıya dört eksi on sekiz artı K. Eksi, eksi, eksi arkadaşlar. Eksi, niye? Aşağıdan yukarıya geçtim. dört kere altı yirmi dört. K ile birin çarpımı artı K. Eksi üç ile birin çarpımı eksi üç. Son durumda bu duvarları mutlak değer olarak kabul edeceğiz demiştim. Şimdi artı K ile eksi K birbirini götürüyor. Buradan geldi yirmi bir. Önünde var eksi. Buradan geldi eksi on dört. Son durum bir bölü iki eksi on dört eksi yirmi bir. O da eder otuz beş. O zaman bizim üçgenimizin alanı otuz beş bölü iki olur. Bir de şöyle bir yaklaşım yapabiliriz arkadaşlar. Bu noktaları, bu noktaları analitik düzleme yerleştirseydik. A noktası eksi üçe bir noktasıymış. B noktası dörde bir noktasıymış. C noktası ise ordinatı altı olan bir nokta. Ordinatı altı olan nokta şöyle, buranın yüksekliği altı birim olsun. O zaman ne olacaktır? Bunun üzerinde herhangi bir yerdedir. Biz şurada olduğunu düşünelim. O zaman bizden istenen, bizden istenen A, B, C üçgeninin alanı nedir şeklinde oldu. Arkadaşlar A ve B noktalarının ordinatları bir olduğundan dolayı x eksenine yataydır. O zaman eksi üçten dörde kadar şu uzunluk yedi birim olur. Sonra ordinatı bir olan noktadan altı olan yere kadar gittiğimizde burası da beş birim olur. Ve bizim üçgenimizin alanı bu hale gelir.
C noktasının nerede olduğu önemli değil. Çünkü altı ile bir arasındaki mesafe daima beş birim gelecek. O zaman taban çarpı yükseklik bölü ikiden yine alanı ne buluruz biz? otuz beş buluruz. Burada köşe koordinatları bilinen üçgenlerden gitmeyeceğiz arkadaşlar. Gitsek de aynı yere geliriz. Şimdi ben şurayı birleştirdiğimizde bizden istenen taralı alan A artı B'den oluşmakta. Peki ben A noktasının ordinatı dört olduğundan dolayı buranın yüksekliği dörttür. Apsisi üç olduğundan dolayı buranın yüksekliği de üçtür. Sol taraftaki üçgenimizin tabanı sekiz birim olduğundan sekiz, üç bölü iki artı e, altı, dört bölü iki deriz. on iki on ikiden ne gelir? yirmi dört. Olmak üzere A B C'nin B C kenarına ait kenar ortay uzunluğu nedir demiş. Bir tane A B C üçgeninden bahsediyor bize. A köşesi dörde ikiymiş. B köşesi n artı üç bir eksi n'miş. C köşesi bir eksi n yedi artı n'miş. Şimdi bu üçgenin B C kenarına ait kenar ortayı A köşesinden gelip B C'yi iki eşit parçaya bölecektir. O zaman şu nokta, şu nokta T noktası orta nokta oldu. O zaman toplu ikiye böl demek. Topladığımızda n'ler değişiyor. üç artı birden dört bölü ikiden iki geliyor. Topladığımızda m'ler değişiyor. bir artı yedi sekiz. Yarısından ne geliyor? dört geliyor. Artık bizim sorumuz iki nokta arasındaki uzaklık nedir kuralına döndü. Uzaklığın karesi ki noktaların koordinatları dik üçgenin köşeleri oluyordu arkadaşlar. dört eksi ikinin karesi artı dört eksi ikinin karesi. Buradan D'yi çekersek iki kök iki gelir. Evet. Arkadaşlar bu soru bu soru birinci videoda vardı. Apsisi altıdan büyük bulmamız gerekiyordu. Yani büyük bulmuştuk. sekiz bulmuştuk. Ama oradaki çizimde oradaki çizimde sekiz altının solunda kalmıştı. Arkadaşlar Ö S Y M bile hata yapıyor. Bir tane de biz yapalım ne olacak demiştim. Aslında orada biz hata yapmamışız. Orada biz hata yapmamışız. Sadece çizim hatası oluşmuş.
Ama bizim katip burada da yine çizim hatası oluşturmuş. Ee, ama ben onu çözerken kapatmaya çalışacağım. Şimdi A B uzunluğu on kök iki ise burası on, burası da on olur. Burası altı birim ise sekiz birim olur. sekiz birim olur. Alfa, teta, alfa, teta dediğimde aşağıdaki üçgen ile yukarıdaki üçgen eş üçgen oldu arkadaşlar. O zaman o zaman bunun alfasında sekiz varsa yukarıdakinin alfasında da sekiz olacak. Niye eş üçgen oldu? Hipotenüsleri eşit olduğu için. Tetasında altı varsa tetasında altı olacak. D B doğrusu x eksenine paralelmiş. O zaman şöyle şuradan çıktığımızda B noktasının B noktasının ordinatı on dört. Apsisi ne geldi arkadaşlar? B noktasının apsisi ne geldi? sekiz. Demek ki B noktasından indiğimiz dik şöyle şuralara bir yerlere geliyormuş. Koordinatlarının toplamı nedir demiş. Toplarsak eder yirmi iki. A B üç birim, A C iki birim ve üçgenin iç teğet çemberinin merkezi D doğrusu üzerindedir demiş. Arkadaşlar üçgenin iç teğet çemberinin merkezi açıortaylarının kesiştiği yerdir. Üçgende dört tane merkez vardır. Her zaman adamı zaten götürür. Yani farz edelim ki bu üçgenin iç teğet çemberinin merkezi şurası bir yer olsun. E, açıortayların kesişim noktaları iç teğet çemberin merkezi olduğundan yukarıdan D doğrusu A açısını ikiye bölmüş demektir. B noktasının koordinatları eksi üçe on ikiymiş. C noktasının koordinatları on ikiye eksi on üçmüş. B'nin orijine olan uzaklığı nedir demiş. B noktasını da C'nin orijine olan uzaklığı nedir demiş. C noktasını da M N noktası olarak aldık. Ama üçgende açıortay kuralından kolların oranı aynı zamanda parçaların da oranı olacaktır. Yani üç T'ye iki T gibi bir şey geldi. Şimdi apsisimiz beş T yol gittiğimizde nereye gelmiş? on ikiye gelmiş. Yani apsisimiz beş T'de on beş artmış. O zaman T'de üç artmalı. üç T'de kaç artar? dokuz artar. Eksi üçtü. dokuz arttırırsak altı olur.
Ordinatımız on ikiden eksi on üçe gelmiş. Yani beş T'de ordinatımız eksi yirmi beş azalmış. yirmi beş, yirmi beş azalmış. O zaman T'de ne yapacaktır? beş azalacaktır. üç T'de kaç azalacaktır bizim ordinatımız? dokuz azalacaktır. Neydi? on iki idi. O zaman biz bunu beş, üç T'de on beş azalacaktır. on beş azalttığımızda on iki nereye gelir arkadaşlar? Eksi üçe gelir. Demek ki C noktası dördüncü bölgede apsisi altı, ordinatı eksi üç olan nokta şurasıymış. Bu noktanın orijine olan uzaklığını istiyor bizden. Arkadaşlar dik üçgende bir kenar diğer kenarın iki katı olursa Pisagor'a gerek yok. A iki A olduğunda küçük olanın kök beş katı hipotenüs olur. Yani burası o zaman A kök beş mantığıyla gittiğimizde üçe altı olduğundan dolayı üç kök beş oldu. Düzgün beşgen olduğuna göre C ve D noktalarının ordinatları toplamı nedir demiş. Arkadaşlar normal şartlarda eş üçgenden gidebiliriz. Fakat ben biraz daha farklı bir şey düşüneceğim. Burada gördüğümüz şey B C noktası ile E D noktası arasında birer kenar olduğundan Y ekseni Y ekseni D C kenarına paraleldir. Mesela C noktası K'ya M olsun. D noktası K'ya N olsun. Paralel olduğu için apsis değişmeyecek. Bu adam bizden ne istiyor? M artı N'i istiyor. C ve D noktalarının ordinatları toplamı nedir demiş. Şimdi şeklimiz düzgün beşgen olduğundan dolayı yani A E uzunluğu A B uzunluğuna eşit. Şuradan bir dik indiğimde o zaman ne yapacaktır? Kenarı iki eşit parçaya bölecektir. Biz bunu uzattığımız zaman arkadaşlar paralellikten dolayı karşıdaki kenarı da ne yapacaktır? Yine iki eşit parçaya bölecektir. Yani şurası M artı M bölü ikiye K noktasıdır. M artı M bölü iki ordinat apsisi değişmeyecek K noktasıdır. Peki biz orta noktayı nasıl bulacağız? Topla ikiye böl. Burası o zaman sıfıra on bir artı üç bölü iki noktası olacaktır. Sonuçta on bir artı üç bölü iki ordinatı M artı M bölü iki ordinatına, yani M artı N kaç geliverdi buradan? on dört. Bu Pandemik bir soru arkadaşlar. ÖSYM'nin de son zamanlarda çok fazla yaptığı bir tanımla, tanımlama yaptık. Tanımlamaya göre de soruyu sorduk. Pozitif bir tam sayının karesi olan iki basamaklı doğal sayılara özgün sayı denir demiş. Yani x sıfırdan büyük olmak şartıyla x kare eşittir A B şeklinde olan sayılara özgün sayı denir demiş. Onlar basamağı ordinatı, birler basamağı apsisi olmak üzere her özgün sayı analitik düzlemde ifade edilebilir. Yani biz, biz bu A B sayısını ne demiş bir daha bakalım. Onlar basamağı ordinatı. Şimdi bu sayının onlar basamağı A. Yani biz bu sayıyı, bu sayıyı şu şekilde gösterebiliyormuşuz. Onlar basamağı ordinatı, birler basamağı apsisi. Demiş şimdi bize apsisi en büyük olan özgün sayı ile ordinatı en küçük olan özgün sayı A ve B noktaları ile eşleştiğine göre A B arasındaki uzaklık nedir demiş. Şimdi bir sayının karesi olan doğal sayılar arkadaşlar, iki basamaklı doğal sayılar on altı vardır, yirmi beş vardır, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört ve seksen bir. Başka tam kare olan iki basamaklı sayı yok. Şimdi demiş ki bize apsisi en büyük olan demiş. O zaman biz apsisine kimi yazmamız lazım? Ordinatı e, birler basamağı büyük olanı yazacağız. Yani sayının birisi şu oldu. Sayı kırk dokuz. Biz bu sayıyı analitik olarak gösterecek olursak dokuza dört noktası olarak göstermemiz lazım. B noktasıyla eşleşen sayıya bakalım. Ee, apsisi en büyük olan özgün sayı ile ordinatı en küçük olan özgün sayı demiş. Şimdi ordinatını kimi yazacağız biz? Birler basamağını yazacağız. O zaman birler basamağı en küçük olan sayı kim? on altı. O on altı sayısını biz ifade ettiğimizde ne olacak? altıya bir noktasıymış. Yani, yani şurada bir yerde B noktası, şurada bir yerde B noktası altıya bir, sonra şurada bir yerde A noktası dokuza dörtmüş. Ne demiş bize adam? Bu ikisinin arasındaki uzaklık nedir demiş. O zaman D kare neydi arkadaşlar? Apsislerin farkı dokuz eksi altının karesi artı dört eksi dört eksi birin karesi. üç üçten D üç kök iki geldi.
Antalya'nın koordinatlarını vermiş. Kayseri'nin koordinatlarını vermiş. Van'ın koordinatlarını vermiş. Maraş'ın koordinatlarını vermiş. Ve Maraş burasıymış. Yani M noktası neymiş arkadaşlar? üçe eksi dört noktasıymış. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti başkenti Lefkoşa orijin olacak biçimde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti haritası bir koordinat düzlemine yerleştiriliyor ve Maraş ilinin koordinatları M noktası ile gösteriliyor. Maraş'tan Antalya'ya doğrusal olarak hareket eden, eden bir hava aracının aldığı yol A birim ise Antalya neredeymiş arkadaşlar? Eksi dokuza beş noktasında. Yani Antalya şurada dördüncü bölgede eksi dokuza beş noktası gibi bir yerdeymiş. Maraş'tan Antalya'ya dedi. Maraş'ın koordinatlarını da bize vermiş. O zaman Maraş'tan Antalya'ya gidecek olan bir hava aracının alacak olduğu yol bu olması lazım. Şimdi bu ikisinin arasındaki uzaklığı hesapladığımızda D kare üçten eksi dokuz çıktı. on ikinin karesi. Eksi dörtten beş çıktı. Eksi dokuzun karesi. Buradan ne geldi arkadaşlar? üç, dört, beş üçgeninden D'miz bizim on beş geldi. Yani bu harita üzerindeki on beş birim uzunluk gerçekte A birim olarak gösteriliyormuş. Sonra ne diyor bizim sorumuzda? Kayseri'den Van'a giden demiş. Şimdi Kayseri ile Van arasındaki uzaklığı hesapladığımızda Kayseri ile Van arasındaki uzaklığı hesapladığımızda D kare apsislerinin farkı o zaman otuzdan on dört çıkarsa on altının karesi oldu. otuz üçten çıkarsa on ikinin karesi oldu. Yine bir üç, dört, beş üçgeni oldu. O zaman bizim D uzunluğumuz ne geldi? yirmi geldi. Artık soru şu oldu. on beş birim, on beş birim uzunluğu A ile gösterilirse yirmi birim uzunluğu acaba neyle gösterilir demiş. beşi gitti üç kaldı. beşi gitti dört kaldı. Buradan çektiğimizde ne geldi arkadaşlar? dört A bölü üç oldu. Bu son kağıdımızmış arkadaşlar. Analitiğe biraz ara verebilirim. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle.